Merhaba sevgili öğrenciler. Cebirsel ifadeler sekizinci sınıf L G S hazırlıkta ikinci videomuzda karşınızdayız. Başlangıcını seyretmediyseniz önce birinci videosunu seyredip daha sonra bu videoyu seyretmenizde fayda görüyoruz. Adım adım bir üst basamağa çıkan soruların çözümleriyle devam ediyoruz. Şu anda ikinci seviyedeki ikinci grup matematik soru, cebirsel ifade sorularımızın çözümüyle devam edeceğiz. Evet, sorumuz bu. Ne diyor? Kenar uzunlukları k santimetre ve k artı iki santimetre olan eş dikdörtgensel parçalardan oluşmuş. Bu yapbozun çevresinin uzunluğunun kaç santimetre olduğunu veren cebirsel ifade aşağıdakilerden hangisidir diyor. O zaman burası da k artı iki. Şu uzunluk. Çünkü eşti bunlar. K artı iki. Bu da k artı iki. Bu k, bu da k. Bunu şöyle yapalım. İkisini toplayıp iki ile çarpalım. Çünkü aynısından burada da var. Topladığımızda bakın bir K, iki K, üç K, dört K, beş K, altı K oldu. altı K artı iki, iki, dört oldu. Bundan aynısından burada da var bakın. Yani şu uzunlukların toplamı da aynı olacak. iki ile çarpıyorum. Çarptığımda iki kere altı, on iki K <clears throat> artı iki kere dört, sekiz olarak buluyoruz. Evet. Tabi burayı yanlış yazarsak doğru bulamayabiliriz. iki, dört, altı olacak şurası. Sonra bunu topladığımızda ne oldu bakın. iki, dört, altı, bir, iki, üç, dört, beş, altı K artı altı idi. iki ile çarptığımızda iki kere altı, on iki K, iki kere altı, on iki. Yani on iki K artı on iki olarak işlemin sonucunu buluyoruz. Alanını sorsaydı o zaman kısa kenarla uzun kenarı çarpacaktık. Ya da bir tanesini bulup toplam kaç tane şey var? Kare var. Onlarla çarpacaktık. Evet, yeni bir sorumuz. Kısa kenar A santimetre, uzun kenarı B santimetre olan dikdörtgen şeklindeki bir perdenin uzun kenarı sekiz santimetre kısaltılıyor. Bu perdenin kısa kenarının uzunluğu aynı kaldığına göre alanı kaç santimetre azalmıştır diyor. Kalmıştır demiyor, azalmıştır diyor. Şimdi yapacağımız şey ne o zaman? Bir tane perde çizdik. Kısa kenar neydi? A idi. Uzun kenar neydi? B idi. Bize diyor ki e, uzun kenar sekiz santimetre kısaltılıyor diyor. Kısaltalım. Nereden kısaltalım? Aşağıdan kısaltalım. Şöyle olsun bakın. Yani şuradan şuraya kadar kesildiğini varsayalım. Burası sekiz santimetre kısaltılmış. Şimdi bize ne soruyor? Alanının ne kadar azaldığını soruyor. E azalan yer burası değil mi zaten kısaltıysa? Yani kalanı sormuyor bize. E burası A'ydı. Burası da sekizdi. Azalanını sorduğundan dolayı sekiz A santimetre kare azalmış oluyor perdemizin alanı.
Evet, soru kenarlarının birinin uzunluğu A santimetre olan dikdörtgen şeklindeki bir panoya bir kenarının uzunluğu A santimetre olan kare şeklinde dört afiş yan yana asılmıştır. Ardışık iki afiş arası uzaklık B eksi bir santimetre olduğuna göre panonun uzun kenarı en az kaç santimetredir diyor. Panomuz bu olsun. Şöyle biraz daha küçültebiliriz, evet. Şimdi bize sorduğu şey ne? Buraya afiş asacakmışız ve en az olacakmış. O zaman kare biçimindeki afişleri masayım. dört tane. bir, iki, sığacak umarım. üç, bir saniye sığmadı. Tekrardan çizelim, bir şey olmasın. <clears throat> Bir tane afişimiz varmış. Şöyle biraz daha ince çizersek sığdırabiliriz tahminimce, evet. dört tane afiş asıyoruz. Şu bir tane olsun. Şu iki tane olsun. Aradaki uzaklıklar eşitmiş. Şu üç tane olsun. Şu da dört. En az dediğinden dolayı baştaki ile sondaki arasında e, fark bırakmadım. Şurası neydi? Bir kenar uzunluğu A santimetreymiş. Burası A o zaman. Burası da, burası da, burası da. Neyi? Aradaki uzaklık da şu şeylerin uzaklıkları iki afiş arası B eksi birmiş. Burası da B eksi bir. Burası da B eksi bir. Bize uzun kenar en az kaçtır diyor. bir A, iki A, üç A, dört A artı bir B, iki B, üç B eksi bir, eksi iki, eksi üç olarak bulabiliyoruz. Yani şu değil, dört tane, dört tane, dört tane. Çünkü bakın dört tane afişin arasına ben üç tane boşluk bıraktım. O zaman dört A artı üç B, üç B eksi üç olarak cevabı buluyoruz. Çizdikten sonra, daha doğrusu soruyu anlayıp çizimi yapabildikten sonra işimiz daha kolaylaşıyor. Evet, bir kenar uzunluğu yedi x santimetre, diğer kenar uzunluğu beş x eksi on santimetre olan dikdörtgen şeklindeki halının, halımız buymuş, alanını hesaplamak için aşağıdaki cebirsel ifadelerin hangisi kullanılır? Tabii kısa kenar, uzun kenar hangisi olduğunu bilmiyorum. Bunu rastgele yazıyoruz. Çünkü burada kısa uzunluk kavramı x'e verilen değere göre değişebilir. Yani örneğin x'in yerine iki verdiğinizde bu çıkıyorsa burası daha e, küçük bir sayı olamaz normal olarak. Niye derseniz hani bu şuradaki ifadede e, siz x'in yerine bir sayı verdiğinizde yedi x daha büyük olacaktır. beş x'ten onu çıkardığınızda daha küçük olacaktır. Burası kısa kenar olduğunu görebiliyoruz aslında. Alanını soruyor. Alan neydi? yedi x ile beş x eksi onu çarpacağız. Her zaman tutmaz diye söyledim. Bunda tutuyormuş. X'in yerine ne versek verelim. Burası kısa kenar oluyor. Çarpıyoruz. yedi kere beş otuz beş. X ile x'i çarparken x kare oluyor. Çünkü x çarpı x toplayamıyorsunuz. iki x değil x kare. Eksi yedi kere on yetmiş. X'in de yanına yazdık. otuz beş x kare eksi yetmiş x dikdörtgen şeklindeki halının alanı oldu.
Yine bir dikdörtgen. Yani niye dikdörtgen? Çünkü genelde dikdörtgen nedir? Alanı bulmak için kısa kenar uzun kenarı çarparsınız. Çarpmayı kullanmak için. Burada dediği şey halının alanının e, veren cebirsel ifadeyi soruyor bize metre cinsinden. Şimdi altı metreydi şu uzunluk tamamı. Bakın x metre buradan çıkıyor. Buradan da x metre çıkıyor. Demek ki şu uzunluk kalan altı eksi iki x metre. Yani kısa kenar altı eksi iki x olmuş oldu. Uzun kenar sekiz metreydi. Yanlardan x metre azalttınız. Buradan x metre azalttınız. Buradan x metre azalttınız. iki tane x azalttık. O zaman sekiz eksi iki x de bu kenarın uzunluğu. Alanını soruyor. altı eksi iki x ile sekiz eksi iki x'i çarpıyoruz. Bunu başka bir teknikle yapalım. Şöyle bakın. Tablolaştıralım size. Ayrı ayrı çarpmamız gerekiyor. Hiçbir şey unutmadan, karıştırmadan çarpmak için. Buraya altı yazdım. Buraya eksi iki x yazdım. Buraya da sekiz yazdım. Buraya da eksi iki x yazdım. Yani iki terimli ifadeyi aslında çarparken dört tane sonuç bulacakmışım. Bu sonuçları şimdi içine yazıyorum. sekiz kere altı kırk sekiz oldu. sekiz kere iki eksi on altı x oldu. iki kere altı eksi on iki x oldu. iki kere iki eksi iki ile eksi iki çarpımında dört x kare oldu. Şimdi her zaman bu şekilde olanlarda şu ikisini toplayabiliyorum bakın. Eksi on iki ile eksi on altıyı topladığımda kaç buluyorum? yirmi sekiz, kırk sekiz eksi on iki on altı daha yirmi sekiz x artı dört x kare olarak sonuca ulaştım. Cevabımız buymuş. Tersten de yazabilirsiniz bunu. dört x kare eksi yirmi sekiz x artı kırk sekiz olarak da olsaydı seçeneklerde o da sonucumuz olacaktı. Evet, artık dikdörtgen sorularını anladığımızı umut ediyorum. Ama bir tane daha. Kısa kenarı uzun kenarından üç metre kısa olan diyor. Çizelim bir dikdörtgen. Uzun kenarı A'ymış. Uzun kenarına A diyor. Bakın dikkat edelim. Kısa kenarı uzun kenarından üç metre kısaymış. Ve uzun kenarına A demiş. O zaman burası ne oldu? A eksi üç. üç kısaysa, yani bu bundan üç uzunsa demek ki kısa kenar uzun kenardan üç santim daha kısa olacak. Diğer kenarlar burası A oldu. Burası da A eksi üç oldu. Çevresini soruyor. Çevre biliyorsunuz bir tur atmak aslında etrafında. Kaç oldu çevresi? dört tane A var. bir A, iki A, üç A, dört A. Eksi üç, eksi üç, eksi altı olacak. Sorunun cevabı. Evet, A lirası olan bir kişinin fiyatları aynı olan beş gömlekten gömleklerden beş tane satın aldığında on iki lirası artıyor. Bir gömleğin fiyatının kaç lira olduğunu gösteren cebirsel ifadeyi soruyor. Bu arkadaşın A lirası vardı. beş tane satın alıyordu ve on iki lirası artıyor. Demek ki gömleklere on iki lirası arttığına göre A eksi on iki lira vermiş. Yani yüz on iki liram vardı. on iki liram vardı ise yüz lira beş gömlek. Kaç gömlekti? beş gömlekti. Bir gömleği bulmak için ne yaparsınız? beşe bölersiniz. O zaman cevabımız A seçeneği olmuş oldu.
Evet, verilen A B C dikdörtgenin alanını santimetre kare cinsinden gösteren cebirsel ifadeyi soruyor. İki yolla bulabilirsiniz. Birincisi iki dikdörtgenin alanını ayrı ayrı bulabiliriz. Burası nedir? X çarpı y'dir. Şuranın alanı nedir? Burası x olduğuna göre iki çarpı x'ten iki x'tir. Buradan sonuçta toplayacaksınız. X, y artı iki x bizim sorumuzun cevabı. Bu birinci yol olsun. İkinci yolda bütün alanı çarparsınız. Burası x kısa kenar. Diğer kenarın ne olduğunu görüyorsunuz. Bakın y artı iki olduğunu görüyoruz. Bunda dağılma özelliği x, y artı x ile ikiyi çarptığınızda iki x olarak bulduk. X, y artı iki x, x, y artı iki x evet B seçeneğinde bulunuyor. Evet. Çarpma işlemi var. İki terim iki ifade çarpıyor. Bir dağılma özelliği, iki yine tablolamayı yapayım. Çünkü hani bulamayan arkadaşlar iki için iki yolda öğrenmiş olsunlar. üç x'e dört x çarptınız. üç kere dört on iki x kare. Karesini unutmayalım. X ile x'i de çarptık. Artı mı eksi mi bakmadık ona. Bakacağız şimdi. üç x ile eksi ikiyi çarptınız. üç kere iki eksi altı x. Sonra geldik yediye. <clears throat> yedi ile dördü çarptık. Artı yirmi sekiz x. yedi kere dört yirmi sekiz. yedi ile ikiyi çarptınız. Eksi on dört. Aslında dediğiniz gibi x'in katsayısını soruyor. Bunları bulmaya gerek yok. Topladık şunları. Eksi altı ile yirmi sekiz toplarsanız ne oluyor? yirmi iki x eksi on dört. Burada ne var? Artı, bu artı yirmi iki x çünkü. Artı on iki x kare var. Katsayısı kaçmış x terimin? yirmi ikiymiş. Bu birinci yol. İkinci yol olarak da bakın tablolama size eğer ki çarpamıyorsanız, yani işi karıştırıyorsanız daha e, böyle düzenli ve alternatifsiz, yani farklı bir yola gitmeden sonuç bulmanızı sağlar. Her sayıyı da birbiriyle, her ifadeyi de birbiriyle çarpmış olursunuz. Daha doğrusu her terimi birbiriyle çarpmış olursunuz buradan. Bakın üç x artı yediyi buraya yazdım. Bu çarpma işlemi düzgünce. Bu da dört x eksi iki yazdım. Sonra arkadaşlar çarpıyorum. Yani çarpma işini artık bundan sonra bilmemiz gerekiyor tabii. dört kere üç on iki x kare. Hatta şöyle söyleyeyim. iki kere yedi eksi on dört. Şimdi bakın bunlarla işimiz yok aslında bizim. X'in katsayısını soruyor. Şimdi bunları çarpıyorum. Asıl amacım oydu. Şuradan başka bir renk. iki kere üç eksi altı x. dört kere yedi yirmi sekiz x. Bu ikisini topluyorsunuz. Topladığınızda daha iyi görünüyor bakın toplanması. yirmi iki x oldu. Sonucunda bulalım artık. Eksi on dört. Başında ne var? on iki x kare var. Bu tablolama yöntemiyle işiniz çok daha kolay olabilir. Katsayımız kaçmış buradan da? yirmi iki oldu.
Evet, cebirsel ifadelere geç, daha doğrusu özdeşliklere geçmeden özdeşlik olmadan da kullanabileceğiniz bir soru. Kısa kenar uzunluğu A santim, B uzun kenar uzunluğu B olan eş dikdörtgensel bölgeler şekildeki birleştirilmiş. Şekildeki taralı bölgenin alanı aşağıdakilerden hangisi ifade eder? Şimdi bilmiyorsanız böyle hani ne yapacağımızı bilmiyorsanız bildiğimiz bir e, şeyleri, değerleri yazalım yerine, harfleri. Bu neydi? A, burası da A o zaman. Bakın burası da A o zaman. Şu uzunluk. Burası ne olacak? Burası da A olacak. Burası da A olacak. Yani şuralara kadar. Şimdi bana burası lazım. Tabii ki A artı B'nin karesinden bunların hepsini çıkararak da bulabilirsiniz. Yani şu da olabilir. Bütün alan A artı B'nin karesinden eksi ne bulacaksınız? A B. Bunların hepsinin alanı A B. A B. Bu da A B. Bunu yapabilirsiniz. Eksi dört tane A B'yi çıkardığınızda sonuca ulaşırsınız. Doğru. Ama biz amacımız bunun bir kenarını bulmaksa şunun tamamı neydi? B'ydi. Bakın buradan görüyorsunuz. Burası da A ise o zaman şuraya kalan yer nedir? Şuradan şuraya kadar. B eksi A'dır. E o zaman burası da aynı. Çünkü B, burası A, B eksi A. Demek ki ben B eksi A ile B eksi A'yı çarpacağım. Çarpıyorum. B ile B'yi çarptım, B kare. B ile A'yı çarptım, A B. İlk harf yazmak daha genel olarak kullanılan bir ifadedir. Bununla bunu çarptım. Eksi A ile B'yi çarptım. Yine eksi A B. Eksi A ile eksi A'yı çarptım. Artı A kare. Şimdi şu ikisini topluyorum. B kare eksi iki A B artı A kare. Böyle göstermişler bize. Evet göstermişler. B kare eksi iki A B artı A kare var. Tabii bunu tersinden A kare eksi iki A B artı B kare de yazabilirsiniz. Burada öğrencilerin karıştırdığı genel yer ya bunun işareti zannediyor. Bu sadece bunun işareti bakın. B'nin işareti değil. Yani eksi iki A B duruyor. A kare artı A kare doğru. B kare de artı B kare. O zaman sorun yok. Cevabımızı bu şekilde de yazabilirmişiz. Evet, ikinci grup cebirsel ifade sorularının çözümünü yaptık. Sonraki grupta özdeşlik olan ifadelerin, önemli özdeşlerin, tam kare özdeşlerin ve kare farkı özdeşliğinin sorularını çözeceğiz. Hepinize başarılar diliyorum.